Merhaba arkadaşlar. Kayseri Sarız Kırgızra Köyü. Burada cevizlere çeşitleştirme aşısı yapıyoruz. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi beş. Bunlara kabuklar ince olduğu için tek çizik aşı yapıyoruz arkadaşlar. Kalemi oldukça ince açıyoruz. Kalemin dış kabuğunu da böyle alıyoruz. Çiziyoruz yukarıdan aşağı. Kamamızla kabuğu kaldırıyoruz böyle. Bu şekilde bir tarafını taktık kalemimizin. Burada olduğunca ince olacak arkadaşlar. Kalemleri ince açacağız. Şimdi bu aşıyı bütün meyvelerde uygulayabilirsiniz. Bunu cevizler kabuk ince olduğu için böyle yapıyoruz. Kamamızla bu şekilde açıyoruz. Kalemimizi takıyoruz. Şimdi burada bakın kalemlerimiz parmaktan daha ince arkadaşlar. Şimdi bazen diyor ya arkadaşlarımız, ya aşı olur mu incelerden? İncelere ince, kalınlara kalem. Kalın fark etmiyor. Yeter ki kalemlerinizin gözü sağlıklı olsun. Hiç fark etmez. Rahatlıkla yapabiliriz. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Aşımızı tamamladık. Burada kamamızın ucunda ağlama kanallarını temizliyoruz. Burası tıkanmayacak. İkincisi, gövdeden çıkan sürgünleri tamamen koparıyoruz. Ve akşam güneşi yakmasın diye gövdeyi su bazlı plastik tavan boyasıyla boyuyoruz arkadaşlar. Şimdi toprağımızı doldurup tepelere macun sürüp aşımızı tamamlayacağız. Poşetimizi bağladık, toprağımızı doldurduk ve macunumuzu kalemlerin tepesine sürdük. Aşımızı tamamladık. Ceviz aşı, budama, bahçe kurulumu ve teknik destek. Her türlü bahçe ekipmanları satışı yapıyoruz. M S tarim nokta com web sitemizden inceleyip sipariş verebilirsiniz. sıfır beş otuz dokuz yüz elli dört otuz iki seksen altı sıfır beş otuz sekiz beş yüz on sekiz otuz iki seksen altı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.